Evet, şu anda acil bir vlog girişi yapıyorum. Geç kaldım biraz. Ama Ankara'ya gidiyoruz.
Bitezde yalısına
Varmadan Halil'im.
aman
Allah için bir şey denemek istiyorum. Allah için sakin olun.
Yapma.
Allah için panik yaratmayın.
Kanka bak şurada kaza yapıp dönmen çok komik olur ama ya.
Allah için panik yaratmayın.
Ne yaptın sen şimdi?
Bu acayip güzel lan.
Ne yaptın sen şimdi?
Gerçekten çok zevkli. Gerçekten çok zevkli.
Ne kadar zaman?
6-7 tane.
Evet arkadaşlar merhaba.
Sıfır. Başka?
Şu anda Ankara yolundayız.
Hiçbir şey yok.
Neredeyiz biz şu an? İstanbul çıkışı mı?
Of, neredeyiz şu an biliyor musun? Kocaeli'ne bağlı burası.
Kocaeli'ne bağlı bir yerdeyiz. Şu anda yemeğimizi söyledik.
Biraz erken acıktık. Galiba 5 saat yolda şöyle planlamıştık. Yemek yemeyeceğiz. İnanıyoruz buna.
5 saatlik yolda 5 mola.
5 saat yolda 5 mola vereceğiz.
Maalesef öyle olacak.
Saat başı yemek molası vereceğiz.
Arabanı al.
Zaten bütçemizi bitirdik.
Gerçek yap.
Birazdan geri dönebiliriz yani.
O zaman Ankara Emniyet'e haber verin, kimse emniyette değil diyor muyuz?
Diyoruz.
Oğlum bu niye yüksekte lan?
Arkadaşlar.
Oğlum Allah için koşma, düşersin.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Zemin çok kaygan.
Arkadaşlar hayatımdaki atacağım ilk yumruk bu makineye. Hayatımda bir kere bile vurmadım.
Oğlum ilk mi?
Şu makine bir kere bile vurmadım.
Ben ya çok mutluyum.
Oğlum biz de hiç mi vurmadın lan?
O yüzden bu makine hiç tekniğim yok benim.
Allah için.
Bu makine hiç tekniğim yok.
O kadar mutluyum ki benim kafamı uçurabilirsin şu an orada.
<laughs> Bu makine hiç tekniğim yok o yüzden. Ne
Tamam oğlum. Yeter ki düşme bak, kar var yerde.
Oğlum benim bu boyum yetmiyor buraya.
Yerde kar var.
Bir dakika, çok yukarıya da çok aşağı vurma, elin acır.
Bu arada benim de boyum yetmeyecek oğlum. Bu ne kadar uzun. Hadi oğlum hadi.
Hadi lan donduk.
Hadi. Uf aslanım benim be.
Erkek ya. Bu çocuk erkek ya.
Erkek erkek.
Bu arada ilk vuruş olduğundan biraz aşağı vurdum ve elim acıdı aşağı vurduğumdan dolayı.
İlke göre iyi. İlke göre iyi.
Düşüyoruz.
Gel.
Fakat biraz Bolu gibi sayılır yani.
Şu an neredeyiz? Bolu'da mıyız biz?
Utanmadım ben.
Utanmadım.
Utanmalısın.
Uf.
<laughs>
Boza gibi.
Pompalamasyon. Bu benim misyon. Affedişek istemez. Oğlum karlar marlar düştü yukarıdan.
Şeyler düştü ama.
Aha!
Aha. İşte onun düşmesi önemli değil.
Bir tane de ben vurayım.
Vur. Onun düşmesi önemli değil. Vur.
Ankara'ya özel.
Ankara özel double.
Çabuk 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 çabuk. Sert hemen. Vur arkana, ben vuracağım. Oğlum karlar düş. Sekiyor ama bak güzel.
Sekiyor evet.
Hiç de durma, hiç de durma. Of.
Abi 650'yi geçemedim ya.
Ama erkek gibi vurdun.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Para mı atacağım bir daha ya?
<laughs> Yok kanka, öpücükle çalışıyor.
Of.
Pompalıyor.
Kar yağıyor.
Ama o biraz ayı boğan vuruşuydu yani. Yavaştı, ağırdı.
Tabii yavaş ve ağır vuruyorsun yani.
Ama burada o 10 puan yapmıyor kanka.
He?
Bunda sertlik puan değil aslında, biliyor musun?
Evet. Bolu Dağı'nda karların içinde bir erkek.
Erkek çekiyor musun? O zaman bir rekor kıralım.
Çekiyorum erkek. Hadi.
Tabii efendim. Kıramayacağımız bir rekor.
999 rekor kıramazsın da neyse.
Bu arada onu bilerek yapmışlar ibneler. Ya da biri burada acaba.
Biri hayvanın biri vurmuştur. Hadi oğlum.
Vur!
Aferin sana erkek. Kar düştü kar.
Kanka beni geçme lan. 650 mi neydim ben? Kanka ya.
Onu geçer oğlum.
Bu ne amına?
Of erkek.
Ama yeteri kadar iyi değil. Yeteri kadar iyi değil.
Arabanın içi 35 dereceden çıktığı için şu an üşümüyor.
Evet arkadaşlar gelin bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Az sonra üşüyecek.
Kaan için buralara geldik.
Arkadaşlar uzun bir yoldan geldik.
Değmedi, hemen dönüyoruz.
İstanbul'dan Ankara'ya geldik arkadaşımız için.
Götümüz donuyor gecenin ikisinde.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Kardeş kardeş.
Özlemişim lan Kaan'ın şu tipi ya.
Özlemiş misin Kaan?
Kardeşlerim ben de özledim.
CZN Burak ya.
Amına koyayım.
Ben de özledim.
O zaman
12 10 10
Cezene bırakmıyor.
<laughs>
resmen iki istaş dürüm gibi. Böyle boy mu olur?
Biraz benziyor.
Beyler hadi içeri geçin.
hadi gidelim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda Anıtkabir'e girmiş bulunmaktayız.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir yolculuğun sonucunda Anıtkabir'e gelmiş bulunuyoruz. Atamızı ziyaret edeceğiz.
Evet şoförümüz Mert.
Merhaba.
Sen çekme ya, bu çeksin.
Tutamıyorum ki ben. Al. Ben araba sürerken her şeyi yapabilirim.
Eyvah.
Araba sürmek hariç. Al. Ne oluyor oğlum?
Atlayacak, atlayacak.
Ne oluyor lan? Ne yaptın lan?
<laughs> Ya montum sıkışmış da.
Oğlum öyle mont giyersen.
Ver dostum ver ver.
50 metre mont giydiği için
He.
Ver etrafı çekeyim biraz ver.
arkadaş 50 metre mont giymiş. Babaannemin montunu çalmış.
Ayıp ediyorsun kral. Evet arkadaşlar şu anda Anıtkabir'i gezip dolaştık. Şimdi sırayla herkesin fikrini almak istiyorum. Evet Mert, neler düşünüyorsun?
Ben ikinci kere geldim ama çok güzel abi hava.
Gerçi Anıtkabir'e ikinci kez geliyorsun.
Yani hafif de serin. O yüzden çok güzel gezdim. Ben yazın gelmiştim. Berbat terlemiştim. Şu an çok daha zevkliydi. Ben bir de çoğu yeri görmemişim ya. Geldim ama ben biraz aceleci davranmışım. Askeri sınava gelmiştim. Çok beğendim. Güzel bir gezi.
Evet şimdi sonuna olmak.
Merhaba. Hava çok güzel.
Dur.
Hava çok güzel. Atamızın huzurundayız. Sonsuza kadar takip edeceğiz inşallah.
Peki abi müzeyi nasıl buldun?
İçerideki şeyler güzeldi. Özellikle bilgilendirici şeyler olması güzel. Bir de Atatürk'e ait koleksiyonlar, işte ne bileyim çakmak koleksiyonu olsun, kılıç koleksiyonu olsun, bunları görmek gayet güzeldi yani.
İzindeyiz.
Evet.
Kaan. Kaan zaten arkadaşlar Ankara'da oturan arkadaşımız. Kaan'ın yanına geldik.
Benim 88. gelişim.
Evet, ne düşünüyorsun abi? Bize geldiğin için farklı duygular hissettin mi?
Cem'le geldiğim için özellikle aşırı farklı duygular hissediyorum şu an.
Neden abi?
İnanılmaz bir tarih bilgisi. Böyle bir tarih bilgisi olamaz. Böyle bir adam yok.
Eyvallah.
Kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Teşekkür etmene gerek yok.
Allah razı olsun. Atam izindeyiz. Atam.
Evet arkadaşlar, ben de ilk defa geldim. Hem Ankara'ya hem Anıtkabir'e. Öncelikle buradaki tarih bilen arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çünkü ben gerçekten tarih bilgisi çok zayıf bir insanım. O yüzden onlar anlatırken daha çok mutlu oldum ve daha çok sevindim. Daha fazla anlam yükledim. İçerideki müze olsun, kabir olsun çok güzeldi. Umarım çok daha farklı yerleri gezip dolaşırız. Öpüyorum. Kanka bu nasıl bir ok ya?
Bak vallahi polis çağıracak.
Arkadaşlar hepinize selam. Ne haber?
İyi de şu insin artık, olur mu?
Kim o?
Aa bak yemin ederim polis çağıracak.
Kaan Berk Akdere.
Bak polis gelecek.
Girdik çıktık patlayacağız. Allah için bak kucağıma.
Ya polis çağırma, bir şey yok.
Arkadaşlar şu anda.
Telefonu bıraksana, ben ineceğim.
Peki.